Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al, tut ellerini bebek, tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden sevinmeye hasret Akşa biraz. Benim doğduğum köylerde de buğday tarlaları yoktu. Dağıt saçlarını bebek. Savur biraz. Benim doğduğum köylerin akşamları eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem. Konuş biraz. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi ve bu yüzden de dudakların çatlaktır. Öp biraz. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri. Anlat biraz.